Evet, herkese merhaba, ben Mustafa ve gene karşınızdayım. Direkt hemen ikinci part, yani birinci partın arkasından bu videomu çekiyorum. Hemen hızlıca, çünkü yetişecek zamanım yok. Ee, videoyu direkt uploadlayıp düzenlemedim bile artık, hani siz düşünün. Bu bölümde yapacağımız şey direkt camları yapalım bana göre ve şuraya bir tarla yapıp videoyu bitirelim. Kısa olsun zaten videolar, kısa kısa olsun. Ee, öbür video zaten kesilecek bayağı bir kısım vardı. Bir beş altı dakika desek on beş dakika falan olmuştur öbür da videoda. Yani söylediğim gibi daha edit vesaire yapmadım videonun editini. O yüzden hemen ha şey yapacağım, hemen şöyle geçelim gelmişken odunumuz da var nasıl olsa. Hemen şuradan şu şekilde ee, bakalım kaç tane gerekiyor. Önce bir ona göre tam eşit olarak yapmak istiyorum çünkü. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane, on dört, on altı tane falan gerekiyor. Yani tamam. Buldum. Bu şekilde şöyle dört, sekiz, on iki. Yetmeyecek. iki tane daha, iki üç tane daha lazım. Hatta tam olarak dört tane daha lazım. Dediğim gibi iki dört tane daha lazım. Hemen şunları elimizle kırsak. İki tane, yani şu ağacı komple elimizle indirelim. Daha sonradan da hemen gidip cam toplayalım. Camlarımızı yerleştirelim. Üst katı daha yapmayacağım. Onu da bundan sonraki bölümde yaparız üst katı. Bir önce camları yapmak istiyorum ve yaratık görmek istiyorum artık. Şu mu açık diye bir bakacağım. Hemen game rule, ee, do mob spawning true. Herhalde şey değil, büyük ihtimal yaratık hiç görmüyoruz. Ama insan görmeyince de endişeleniyor. Görünce de kötü oluyor. Evet, bir tanesi yeterli olacak. Tamam. İki tane küreye ihtiyacımız var. Bunu da alalım. Taş küreğimizin canı az bu arada. on bir tane kazmak kalmış. Bu arada bu durability, yani kırılma şeyi nasıl açıyoruz derseniz F üç H tuşuna basıyorsunuz. Yani tekrar bastığınız zaman bakın F üç H aynı anda basıyorsunuz. Şöyle. Şöyle yapalım. Hı. Görmüş olduğunuz gibi gene olmadı. F üç H tuşu aynı anda basıyorum ama gitmiyor. Bilmiyorum. Bir şekilde eğer sizde yoksa gene F üç H kombosuyla açabilirsiniz. Combo. Aynı anda basarak. Şimdi şuradaki camları kırmak istiyorum. Kumları. Evet, kırıldı.
Hemen şöyle şunu alalım. Sen gel şuraya. Şu suyun içinde hareket etmek kadar uyuz, et, uyuz eden başka bir şey yok. yirmi altı tane yeter mi? Sanmıyorum ama biz gene şöyle bir şurada da vardır. Ha bakın burada kömür varmış değil mi? İşimize yarar. Bu arada kullandığım texture pack Faithful. Normal zaten ne? Fakat bir sekiz için kullanılan bir texture pack. Pardon. Gene sıkıcı olur büyük ihtimal ama. Şimdi çoğunuz şu sor-, şeyi soracak. Neden Minecraft oynuyorsun? Ben, e, bu YouTube işine Minecraft ile başladım. Ve hani sonsuza kadar değil de en azından daha güzel, yani Minecraft'tan daha güzel bir oyun çıkana kadar ki bana göre, şimdi siz diyeceksiniz ki G T A beş çıktı, ne, ne güzel oyun çıkacak dersiniz. Bana göre saran bir oyun olması gerekiyor. Yani G T A beşin görevleri tamam, okey, gene kafi ama ne bileyim. Şimdi Minecraft deyince Minecraft herkeste var fakat G T A beş deyince onun sadece belirli kişilerde var. Ne bileyim, isteyen herkes alabiliyor. Fakat Minecraft ücretsiz, ücretsiz bir oyun. G T A beş gibi paralı bir içerik değil veya paralı bir içerik gerektirmiyor. Hmm, kömürleri de bayağı aldık. Bu kömürleri de ısıtırız. İnce cam yapsam ki. Kırmızı yok, kırmızı ince cam değil, normal bir şey yapalım. Şunu alayım. sekiz, on altı, yirmi dört. Bunu bir kömür üç tane şey ısıtabiliyor. Bu iki tanesini de bir tane huş ağacıyla yaparız. Bunlar ısına dururken biz de o sırada hemen güneş batıyormuş. Hemen yatalım. Daha gece olmamış. Bir de şöyle dolanalım. Evet, şimdi yatabiliriz. Ay. Huh. İki tane olmuş bile. Direkt bu şekilde mi yapsam bilmiyorum ki.
İnce cam şöyleydi değil mi? altı tane koyuyorduk. Sandık yapmıştık gerçi buraya. Hemen sandığa boşaltalım tüm her şeyimizi. Koyalım. Açtım, iki kalp var. Hemen bir elmayı bir kalp dolduruyor herhalde. Evet, iki kalp dolduruyormuş. Şu ayarlarda tabii ki de her zaman olmazsa olmaz. Şunu arttırıyorum ben. Çünkü benim bilgisayarım tam tersine işte. Ne kadar fazla zorlarsam o kadar fazla performans sağlıyor. Tabii bu durumda çökme olasılığı da var ama. Evet, on altı tane ince cam. Bu arada camdan tasarruf etmiş oluyoruz. Ve ince camın arkasından ok geçiyor. Yani eğer yaratık şuradaysa, atıyorum şu toprağın olduğu yerdeyse direkt olarak bu şekilde arkadan vurabiliyoruz okla. Çünkü bu tam olarak bir blok sayılmıyor. Fakat içeriye hasar vurmuyorsunuz. Öyle düşünebilirsiniz. Ne söylediğimi ben de anlamadım. O yüzden sorgulamayın. Ay burnum kaşınıyor. Şimdi sabah olmuş, en azından bir ek bir madene mi gitsek bilmiyorum ki. Birazcık şu taraflara doğru gitmek istiyorum aslında. Ve burada bir su varmış. Su kaynağı. Dağın içinden mi geliyor bu? Aha, o dağı bulduk. <laughs> Dağın içinden akan su kaynağı. Şimdi bu da çoğu hayvana besin kaynağı olarak kullanıyor. Ne bileyim, havuz vesaire. Bu kaynağı kapatırsak her yer susuz kalır. Ben bunu yapmak istemiyorum. Tam onun tersi, tersine. Tam tersine. Nasıl söyleyeyim bilmiyorum ki. Ay, hemen eve gidelim. Orayı daha da büyük güzel yapalım. Ne, tamam. Harbiden yalnız tam yetti. <laughs> Ben tam yetmez diye düşünüyordum fakat. Evet, şunları da koyalım. Birazcık da lazım olacak. Çubuk alalım. Birazcık şunu alalım. Balta yapacağım. Oy. Kılıç yapmaya gerek yok şu an. Gel buraya. Oyunun bu arada drop yemesi herhalde benim suçum, bilmiyorum. Arka planda açık fazla bir uygulama yok. Ha, bu arada söyleyeyim. Ee, ilk bölümü eğer zaten gerçi direkt bunu ikinci bölümü de çekeceğim peş peşe. Allah'ın biri geldi. Bekleyin.
Hı. Evet, mükemmel gidiyor. Şu anda şunları da alalım. Yakında gayet güzel bir bilgisayar almayı düşünüyorum. Bu iki yıla sürebilir veya üç yıl. Yani yakında dediğime bakmayın siz. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ee, ilk bölümü zaten yayınlayamadıysam, ki zaten ilk bölümü yayınladıysam bunları da bileceksiniz. Fakat yayınladıysam da gene söyleyeyim, belki yayınlayabilmişimdir. Benim Camtasia denilen program kullanıyorum ben video editi için. Ve bu program çok uyuz bir şey. Kısaca e, çok fazla hata veriyor ve bu hataların sebebi de kendi içinde kullandığı şeyler. Eğer videoyu çok fazla keserseniz Camtasia crash veriyor. Yani hata veriyor. Eğer çok fazla e, ara geçiş şeyi koyarsanız, ne bileyim efekt koyarsanız gene hata veriyor. Bence ben bu suyu kapatayım, en mantıklısı. Çünkü bununla uğraşmak istemiyorum. <laughs> Bile bile. Baksanıza çok fazla yer kaplıyor. Hayvanlar da su içmesin artık, yapacak bir şey yok. Telef olsunlar. Yani dediğim gibi Camtasia çok fazla hata veriyorsa bu bölümün ikinci bölümünü veya birinci partını göremeyebilirsiniz. Ama gördüyseniz bir şekilde onu halletmişimdir demektir. Size de önerdiğim şey şu ki, eğer gayet güzel bir bilgisayarınız varsa Adobe After Effects vesaire yükleyebilmeniz, yani yüklemeye çalışın en azından. Veya direkt yükleyin yani. Ne bileyim bir bilgisayarcı vesaire bir yere yükletin. Eğer yoksa da Camtasia ile devam edin, fakat hatalarınıza katlanacaksınız artık, yapacak bir şey yok.
Şimdi bu ikinci katı da yapalım hemen. Balkon yapacak mıyım? Yapmayayım ya. Balkona gerek var mı? Yok bence. Bu arada burayı yaparsam direkt olarak şu arka taraftaki şeyi de yükseltmem gerekecek. Ya da direkt burayı kırarım. Şu kısımdan yaparım. Cam yapacağım zaten. O kısmı kırarım direkt. Bu şekilde de evin üstüne atlayamazlar. Ve yaratık niye çıkmıyor abi? Ben hala anlamış değilim. Yaratıklar harbiden çıkmıyor yani. Ortalıkta ne bir creeper gördüm ne de bir şey. Bu arada mob griefing'i falan da çok zorlanmadıkça şey yapmayacağım, kapatmayacağım. Ah be. Bu arada videoları Fraps'la çekiyorum. Ve Fraps çok fazla yer kaplıyor. yirmi yedi dakikalık videoyu bir nokta sekiz gigabayt yapmış. Hadi siz düşünün yani. Ay, çatıyı yapacağız. Çatı var mı? Yarım blok. elli dört tane varmış. Ne kadar şanssız. Ve şu kaz baltayı alayım artık, yeter. Üst kısmını ne yapayım? Yatak odası vesaire yaparız üst kısmında. Gene aynı şekilde çatıyı böyle yapacağım. İki katlı ev yeterli olur zaten bize. Ömür boyu. Hemen bölümü bitirmeden de şu kısmı yapalım. Evet, akşam oluyor galiba. Hemen şu kısmı şuradan kıracağım. Çünkü artık hallettik burayı. Yani bence gerek yok. Bu arada şunu söyleyeyim. Herkes Minecraft sevmeyebilir veya herkes ne bileyim, herkes sizin en çok sevdiğiniz oyun şu anki ee, G T A beş sanırsam. Ben de G T A beş videosu izliyorum. İlk çıktığında çok sevmiştim. Demiştim uf be grafiklere bak, fakat hiçbir oyun yani Minecraft'ın yerini tutmuyor desem doğru olur. Herhalde.
Eğer çok fazla üst üste Minecraft oynarsanız Minecraft çok sıkıyor. Ama bir G T A beş o derece sıkmıyor. Çünkü çok fazla alternatif var. Minecraft'ta işler hep maraton gidiyor. Hani atıyorum paso odun kas, paso bir ev yap. İşte bu şekilde gidiyor. Ama Minecraft'ın kendi içinde bir şehir kurabilirsiniz. Yani Minecraft'ın işte en can alıcı noktası da burada başlıyor. Çünkü yaratıcı mod diye bir şey var. Ve istediğiniz her şeyi orada yapabilirsiniz ama gene aynı kapıya çıkıyor. Ev yapma veya ne bileyim herhangi bir şey. Gene aynı kapıya çıkıyor yani, dediğim gibi. Az önce bug oldu. Gördüm. Bu şekilde de buradan iniş yaparız. Hazır şurada elimde balta varken. Evet, diktiğim üç tane ağaç da büyümüş. Hani ilk bölüm dikmiştim ya buraya. Huh. Bölümü hızlıca bitirmek istiyorum. Fazla zamanım yok çünkü. Direkt olarak ağaçları kırıyorum, camları, e, yukarıya koyuyorum ve bitti. Tamam, bu kadar. Tarla, evet, iskeletler doğuyor, tamam. Yaratıklar doğuyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Ve evde torç olmadığı için evde de yaratık doğabilir. Hemen yatmak istiyorum. Bir an önce yatayım. <clears throat> Tamamdır. Etrafta çok fazla creeper vesaire var galiba. İskelet var ama iskelet sesleri geliyor çünkü. Şunu da şu kısmı kıralım. Baltayı kırmaya çalıştım bu arada. Yoksa başka şey yapmadım. Sessiz konuşmamın sebebi de dediğim gibi özgüven yitirmek. İnsan özgüven yitirince başka bir şey olmuyor. Eyvah, şeyler bitti. Hemen şuradan bir tane daha yapalım. Hemen üst çatıyı halledip yatağı direkt yukarıya taşıyacağım. O kadar. Sonra da videoyu bitireceğim.
Bu videoyu herhalde bugün direkt çektiğim gün izlersiniz. Bugün ayın kaçı? Bugün onuncu ayın onu. Yani Ekim mi oluyor? Evet, Ekim'in onu bugün. Pazartesi. Direkt bugün birinci parti izlersiniz ve ikinci parti de yarın görürsünüz. Evet, çatıyı hallettim. Yat yatağı da yukarıya taşıyayım. Ve bölümü burada bitirelim. Yatağımı da direkt şu şekilde şuraya koyayım. Şöyle güzel bir şekilde. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Ve eğer isterseniz multiplayer şekilde çekerim bu haritayı da. Ama dediğim gibi survival olacak. Tek başıma çekmeyi daha çok yani tek başıma çekmeyi sevmiyorum. Ama çok fazla çekersem de güzel olabilir. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
We must reach for.